Efendim, birçok suç çetesi duyduk. Duyduk da beleş lahmacun çetesi hiç duymadık. Restoran sahibi Savaş Öztürk'ün başı beleş lahmacun çetesiyle dertte. Oğlumun sünneti var, spor kulübüne lahmacun yaptıracağım gibi bahanelerle toplu sipariş veren dolandırıcılar her seferinde parayı ödemeden ortadan kayboldu. Peş peşe 3 kez aynı oyuna gelen Öztürk suç duyurusunda bulundu.
Normal müşteri gibi geldi. İşte oğlumun sünneti var. 500 tane adet lahmacun yaptıracağım. 1,5 aydır bu üçüncü bir vaka.
Bedavacılar restoranını mesken tuttu. Toplu lahmacun sipariş yalanıyla 2 ayda 3 defa dolandırıldı.
10-15 bin liraya yakın bir kaybımız var.
Savaş Öztürk Arnavutköy'deki bu restoranın sahibi, ancak son zamanlarda bedavacılar onun ekmek teknesine dadandı. Yani dolandırıcılarla başı dertte.
Bilemiyorsun ki insanların ne amaçla sipariş verdiklerini.
Buraya gelen sözde bir müşteri çocuğuna sünnet yapacağı yalanıyla toplu lahmacun siparişi verdi.
Önden dedi tadına bakacağım dedi. Beğenirsem sipariş vereceğim gibisinden. Bir hafta sonra bir arkadaş daha geldi. Önemli bir spor kulübünün camiasına lahmacun yaptıklarını söylediler. Yaklaşık 150 adet. Bu arkadaş aynı şekilde aynı taktiği kullanarak bana bir 10 tane lahmacun önden yapın. Ben müdürüme götüreyim, tadına baksın.
Masaya oturdu, çayını, çorbasını, hatta tatlısını bile yedi. İşte buraya kadar her şey normaldi. Ancak iş ödeme kısmına gelince türlü türlü bahaneler sundu. İBAN'ını istedi, parayı oraya göndereceğini söyledi ve dükkandan ayrıldı.
Biz dedik IBAN kabul etmiyoruz. Parayı getireceğim dedi.
Gidiş o gidiş, ne arayan ne de gelen oldu. Yani Savaş Öztürk'ü peş peşe 3 defa oyuna getirdiler.
Böyle toplu siparişlerde insan mutlu oluyor. Böyle siparişler patlayınca da üzüntüye giriyoruz.
Çalışanlarının da Savaş Öztürk'ün de tüm emekleri boşuna gitti ve bu süreçte 15 bin lirasından oldu. Şu an Öztürk o dolandırıcılardan şikayetçi.
Kamera kayıtları zaten var. Gerekli yerlere başvuru da yaptık. Bu şekilde tezgaha gelmeyelim. İşte adam önden 10-15 lahmacun yiyor. İşte alıyor götürüyor. Abi hesabı sonra halledeceğim, IBAN'ı açacağım vesaire. Bu tuzaklara düşmeyelim. Peşin para almak durumunda kalacağız.